Mutlu günler, mutlu hafta sonları. Spor Ajansı'na hoş geldiniz. Serkan Korkmaz ve Murat Özbostan'la birlikte gündemi konuşacağız. Efendim hoş geldiniz. İyi hafta sonları diliyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu üçlü uzun bir aradan sonra yeniden bir arada. Ee, sizleri görmek benim için çok güzel.
Bizim
Yeni albüm için
Umarım, umarım sizler için biz bu albümü yaparken <laughs> çok keyif aldık diye
için de aynı.
yeni albüm için bir araya geldik.
devam edeceğim. <laughs>
Ama aslında araları da kötüdür değil mi? Sadece o albüm için zar zor yapımcı bir araya getirmiştir.
Evet, çok keyif alarak çalıştık. Sabahlayarak. <laughs> Peki böyle bir giriş oldu gerçekten. Şu an ben de farkına vardım. O yüzden hemen futbola dönüyorum müsaadelerinizle. Efendim programımızı Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin basın toplantısıyla e, açtık. Tabii ki gündemimizde ilk olarak Galatasaray-Beşiktaş mücadelesi olacak. Aslında e, gündemde erteleme talepleri var. Yani bir taraf e, Beşiktaş tarafı diyor ki bize herhangi bir e, erteleme ta- talebi gelmedi Galatasaray cephesinden, ki aslında dün de Burak Elmas Galatasaray Başkanı e, bizim Beşiktaş cephesinde böyle bir talebimiz olmadı açıklamalarını e, yapmıştı. E, bu karşılaşma ertelenirse anlıyoruz ki hava muhalefetinden dolayı ertelenecek.
Anca.
Onun dışında herhangi bir e, erteleme durumu kabul görmeyecek. Buradan başlayalım isterseniz Serkan Korkmaz.
Yani evet, şimdi e, bazı e, konu başlıklarında, bazı tartışmalarda, bazı polemiklerde, bazı kavgalarda, bu bir kavga değil de hani yani iki tarafta haksız olabilir ya da iki tarafta haklı olabilir. İki tarafında haklı ve haksız olduğu yanlar olabilir. Şimdi burada herkes haklı. Yani Galatasaray erteleme istemekte haklı. E, beklemediği, beklenmedik ölçüde iyi geçen bir Barcelona maçı var. Türk futbolu açısından sadece Galatasaray değil, Türk futbolu açısından çok önemli bir noktada. Rövanşta, e, rövanşta Galatasaray'ın ne yapacağı, Galatasaray eğer o turu geçerse on dokuzunculuğa kadar inmiş olan e, dünya ülke, yani UEFA ülke sıralamasındaki yerimiz yukarılara çıkabilir ve e, artık daha yani aynı sayıda Avrupa'da temsil hakkımız devam edebilir.
Evet.
Mesela şu anki koşullar altında on dokuzunculukta bitirdiğimizde iki numaralı kupada UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz olmayacak büyük bir ihtimalle. üç tane Konferans Ligi temsilcisi, bir tane de e, birkaç ön eleme oynayacak Şampiyonlar Ligi temsilcisi adayımız olacak.
E Beşiktaş biz oynarız diyor.
Evet.
Ona bakmıyor ki puan, ülke puanına.
Hayır hayır, ben ona bir şey demiyorum ya. Orada değilim ben. Beşiktaş, yani herkes haklı diyorum. Beşiktaş niye haksız olsun ki? Beşiktaş da zamanında e, benzer bir durumda benzer ihtiyaçlar e, taşımış. Onların da öyle bir beklentisi olmuştu. Şimdi ben...
Haziran iki, iki Haziran iki bin yirmi birde ne demiş biliyor musun Ahmet Sayın Ahmet Nur Çebi?
Ha, ne demiş?
Ee, Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi serüveninin olacağı sezon. Yani bu Haziran'ı Beşiktaş şampiyon bitirmiş ligi.
Hı hı.
E, ya bize destek olun. Bu özellikle e, T F F'nin limitleri açın ki yani ülkemizi temsil edeceğiz. Ülke puanı alacağız. E, yani Türkiye için oynayacağız Şampiyonlar Ligi'nde diye e, destek istemiş.
Daha Haziran'da yani sezonun açılmasına iki ay, iki ay varken.
Tabi bu bir tabi bu farklı bir şey. Yani maçla ilgili bir durum değil de buradaki ben ülke puanı için sen e, söylediğin için buradan ben de aradan böyle tarihin ar- arşivlerinden bir cümle söylemek istedim.
Hayır, Galatasaray'ın talebi de Galatasaray'ın talebi de e, hani bu maçın ertelenmesine yönelik değil de bu haftanın maç.
E kim talep ediyor? Galatasaray talep etmiyor.
yirmi dokuzuncu hafta maçlarının.
Beşiktaş diyor ki bize bir şey gelmedi. E ne oldu yani? Niye çıktı bu talep şeyi?
Hayır, Galatasaray'ın talebi Türkiye Futbol Federasyonu'na ve yirmi dokuzuncu hafta maçlarının on gün ertelenmesi şeklinde.
Hayır, Galatasaray talep etti. Aynen. Galatasaray bu haftanın tüm maçlarının ertelenmesini
Evet.
Aslı, aslında işin şeyinde başka bir şey daha var.
talep ediyor. Ama asıl amacı tabii ki esas kendi maçının ertelenmesi kuşkusuz. Ama hani hava muhalefeti var. Mesela ben bu, bu bugün saat on altıdaki Kasımpaşa'nın maçı oynanabilecek mi merak içerisindeyim. Yarın saat on altıda Başakşehir'in maçı var.
Tabii.
Pazartesi günü Galatasaray Beşiktaş derbisi de belki kar yağışı nedeniyle, hava muhalefeti nedeniyle ertelenebilir.
Bu arada e, şimdi önümde Burak Elmas'ın açıklamaları da var ve Burak Elmas diyor ki erteleme talebi federasyondan gelmişti.
Heh, ben de onu anlatacaktım şimdi.
Onlarla görüşüyoruz.
Onu anlatacağım.
Bu cümle biraz ilginç.
Bunu anlatacağım.
Enteresanmış.
Ay bu, bu işin şeyini anlatacağım.
Hı.
Ee, Nihat Bey, yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Bey, Kulüpler Birliği Başkanı e, Ahmet Ağaoğlu'nu arıyor. Diyor ki Sayın Başkan, e, malum özellikle İstanbul ve Marmara bölgesinde hava şartları ile ilgili sıkıntılar var. E, yani meteoroloji günlerdir uyarıyor zaten. İşte okullar tatil edilmiş, bir sürü önlemler alınmış.
Tüm ligler ertelendi zaten.
E, biz diyor
Evet.
Süper Lig hariç.
diğer biz diğer ligleri zaten erteledik. İstiyorsanız Süper Lig'i de bu hafta erteleyelim. O da diyor ki bu kararı ben veremem. Ben diyor ben bir şey yapayım diyor.
Danışayım.
Yani bir konuşayım, danışayım diyor. Ve başkanların olduğu bir WhatsApp grubu var tabii. Oraya bu konu yazılıyor. Ee, ve e, kimisi diyor ki hayır kardeşim biz oynayacağız diyor. Kimisi aa çok iyi fikir diyor. E işte kimisi Galatasaray kendi açısından bakıyor. Evet diyor, yani derbinin oynanmaması lazım zaten diyor. Çünkü diyor bir bizim daha İstanbul'a işte dönüşümüz, gelişimiz belli değil. Gelirsek ne zaman geliriz, nasıl çalışırız, ne yaparız?
Pazar gelecek.
Artı saha koşulları, kar yağarsa Perşembe günü Barcelona maçı var, sahanın zemini ne olacak? Onun için biraz önce Sayın Ahmet Nur Çebi dedi ya, gelsinler istiyorsa bizim statta oynasınlar, istiyorsa.
Evet.
Onun temel nedeni Galatasaray'ın en büyük kaygısı saha zemininin Barcelona maçı için çok olumsuz bir hale gelmesinden endişe ediliyor. Dolayısıyla bu erteleme kararının fikrini Sayın Federasyon Başkanı Ahmet Ağaoğlu'na söylüyor ama Ahmet Ağaoğlu dön, tekrar bir dönüş yapıyor. Diyor ki yok diyor, kulüpler diyor şey istiyor diyor. Program neyse biz bu şekilde devam edelim. Genel görüş bu yönde diyor ama bu görüşe uymayan, yani istemeyen Sivasspor istemiyor.
E, Galatasaray e, istemiyor. Antalyaspor istemiyor. E, birkaç kulüp daha var e, istemeyen. Bu kulüpler Başakşehir istemiyor ve Karagümrük istemiyor oynanmasını. Ama tabii genel görüş oynansın dediği için de e, Ahmet Ağaoğlu biz başkanım pro, şey neyse program neyse ona göre devam edelim diyor ve bu konu orada kapanıyor. Tabii daha sonra Galatasaray kısmı ve işte e, ertelenir mi, ertelenmez mi? Galatasaray'ın isteği, talebi, İstanbul'a uçuşu, inişi, İzmir'de.
Bunlar Barcelona Galatasaray maçından önce mi oluyor?
E, bunlar e, dün dün Cuma, Perşembe günü oluyor bunlar.
Çünkü diğer liglerin ertelemesi, diğer liglerin ertelemesi önce olmuştu.
Perşembe günü.
Yani önce,
Perşembe günü oluyor. Daha maç
Perşembe oldu.
maçtan önce.
maç oynanmadan,
Evet.
Evet, evet.
Galatasaray Barcelona maçı oynanmadan önce oluyor bunlar. E, fakat e, dediğim gibi yani Beşiktaş hayır diyor, biz oynayacağız diyor. Adana Demir biz oynayacağız diyor. Yani onlar da talepleri bu yönde. Alanya biz oynayacağız diyor.
Herkes haklı.
Dolayısıyla burada bir fikir birliği, kulüpler birliği olarak ortak bir noktada uzlaşamıyorlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Türkiye Futbol Federasyonu, T F F birinci Lig, T F F ikinci Lig, T F F üçüncü Lig, yani diğer liglerdeki kulüp e, Kulüpler Birliği Başkanı'na e, bu hafta oynamak istersiniz diye soruyor mu?
Onu bilmiyorum o detayı. Yani sormuş mudur, sormamış mudur? İlla ki bir müzakeresi olmuştur ama belki de orada federasyon federasyon yönetimi kendi şeyini kullanmıştır.
Şimdi burada çünkü şöyle bir durum var. Hayır, burada şöyle bir durum var.
Yani çünkü ama orada küçük bir detay var. Yani sonuçta oradaki birçok kulüp otobüste gelip gidiyor yani deplasmanlara. Yani kar var, don, e, buz var, bilmem ne var, stat şartları.
Belki stat şartları çok elverişli olmayabilir.
Yani Süper Lig'in şeyi tabii ki farklı ama yine de Sayın Başkan erteleyelim demiş. Yani bu bence bunu bu jest, bu bir jest yani. Bunu söylemiş ama kulüpler de kabul etmemiş. Bir, bir kısmı etmiş, bir kısmı etmemiş. Ya şimdi Beşiktaş da etmiyor. Galatasaray'ın ertelenmesi.
Hangi başkan erteleyelim demiş?
Ya erteleyelim derken kulüp, ha, federasyon başkanı soruyor.
Federasyon başkanı.
Ahmet Ağaoğlu'na soruyor. Diyor ki biz diğer ligleri erteledik. Sayın Başkan Süper Lig'i de erteleyelim mi? Sizin Kulüpler Birliği Başkanı olarak görüşünüz nedir? Ne düşünüyor? O da demiş ki ben bir gideyim, diğer şeylere sorayım. Diğer başkanlarımızla konuyu tartışayım. Size döneyim. E, tartışma noktasında işte bazı kulüpler hayır biz oynamak istiyoruz demiş.
Anladım orayı Murat. Ben başka bir şey soruyorum.
Neyi?
Yani bu kısım çok net zaten.
Tamam.
Futbol Federasyonu diğer liglerin temsilcilerine böyle bir şey sormadan net bir şekilde açıklamasını yaptı.
Orada o detayı bil, detayını bilmiyorum.
T F F birinci Lig, T F F ikinci Lig, bölgesel amatör ligler, bütün futbol maçları ertelendi.
Onların da işlerine gelmiş zaten, kabul etmişler. Ertelendi evet.
Kabul edip etmeme diye bir şey yok ki. Futbol Federasyonu çatı örgütü.
Sen diyorsun ki Süper Lig'e niye soruyor diyorsun. Onu mu söylüyorsun?
Hayır, Süper Lig'e niye soruyor demiyorum.
Ahmet Ağaoğlu'na niye soruyorsun?
Çünkü şimdi şu kadarını hepimiz biliyoruz zaten. Yani bazı detayları vermek lazım. Tabii ki Süper Lig'deki stadyum kalitesi daha yüksek. Bazı stadların saha zeminleri ısıtmalı. E, konfor daha yüksek. E, ulaşım daha kolay. Yani bugün e, Bayburt'ta oynanan maçla Antalya'nın Serik ilçesinde oynanan maçla aynı standartta değil. Şey, e, burada Seyrantepe'de oynanan maç ya da Kadıköy'de oynanan maç. Tabii ki Süper Lig'deki saha ve zemin standartları daha yüksek olduğu için Süper Lig'de maç oynanma olasılığı daha yüksek mevcut hava şartları altında.
Evet.
Bunu zaten biliyoruz. Fakat benim söylemek istediğim şey şu. Eğer bu karar Perşembe günü değil, Perşembe günü böyle bir karar alabiliriz diye duyurularak özellikle Cuma maçı olanlar için, ki Cuma maçı olan yoktu değil mi? Süper Lig'de Cuma maç yoktu.
Yok, zaten alt liglerin kararı Perşembe günü alındı.
Evet, yani bu karar <clears throat> ya Perşembe günü Süper Lig'in de dahil olduğu şekilde açıklanmalıydı mevcut durum öngörülerek. Ama Galatasaray her ne kadar Avrupa'da çok başarılı bir performans sergilese de sergilese de bu maça dair çok fazla umut vaat etmiyordu hemen hemen herkese, şimdi dürüst davranmak gerekirse. Fakat Galatasaray gerçekten olağanüstü bir performans gösterdi. Şu anda Türk futbolu açısından çok önemli bir noktaya geldi Galatasaray Barcelona rövanşı. Galatasaray'dan bağımsız bir konu bu.